Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Süper Lig'in 5. haftasında İzmir derbisi oynandı. Çok uzun yıllar sonra Altay evinde Göztepe 2-1 yendi. Altay'ı tebrik ediyorum. Gerçekten güzel bir oyunla kazandılar. İlk de penaltıyı da zaten onlar kazandı. Penaltıyı atamadılar ya, dışarı vurdu yani. Oradan dedim artık Göztepe aldı bu maçı dedim. Yani penaltıyı atamadı. Oyuncular morali düşer falan filan dedim. Ama abi oradan bir penaltı da Göztepe'ye gitti. Göztepe'de de Soner attı. Adam affetmedi yani. Onlar affetti ama bu affetmedi. Böyle atılır dedi. Penaltı attı. İkinci yarıda işte 1-1 yağladı dakika 71'de. Gerçekten iyi yani, bastırıyordu zaten. Dakika 90'da bir yıldız. Gerçekten yani futbolda yani değeri bilinmeyen bir forvet, değeri bilinmeyen bir futbolcu. Paixão gerçekten müthiş bir futbolcu bence. Yani bu yaşında yani dört büyüklerde oynayabilecek bir oyuncu gerçekten. Yani ama yaşı çok işte. Yaşı olmasa yani çok büyük takımlara gidecek yani. Real Madrid'de oynasa niye bu Real Madrid'de oynuyor demem yani. O derece iyi oyuncu. O öyle bir gol attı ki yani Altay yani taraftarı çok sevmiştir, çok mutlu olmuştur. İzmir derbisini yani kazandırdı Altay'ı yıllar sonra. Bir de gitti denen maç yani 1-0'dan 1-1 yaptılar. 2-1'e döndüler. Yani geri dönünce kazanmak daha güzel oluyor normal kazanmaktan. Gerçekten tebrik ediyorum Altay'ı. Göztepe'de iyi oynuyor. Devam ediyor. Zaten 1-0 iken 2-0'da yaptılar. Halil Akpınar'la sonra offside'dan o iptal oldu. Yani o gol olsa Altay dönemeyecek yani. Bir de buradan da bakmak lazım ama offside yapacak bir şey yok. Yani iyi olan kazandı. Biri kazanacaktı bence. Altay daha çok hak etti kazanmayı. Hak eden kazandı diyorum bu maç için.